Evet, kısacık bir aranın ardından devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, kiracı ve ev sahipleri anlaşmazlıkları için bir Eylül'de devreye girdi demiştik arabuluculuk sistemi. Yaklaşık dokuz bin başvuru yapıldı sisteme. Peki süreç nasıl ilerleyecek? Başvuru nereye yapılıyor? Ücreti kim ödüyor? Ayrıntılarıyla Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Doktor Sayın Mustafa Koçak'la konuşacağız. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi e, fahiş fiyatlar e, ev sahibi ve e, kiracı arasındaki anlaşmazlığı zirveye taşımış e, durumda. Gerçekten içinden çıkılamaz bir sorun haline geldi bu konu. Arabuluculuk e, sistemi devreye girdi. Önce şunu sormak istiyorum. Arabuluculuk sistemi e, bu sorunda e, gerçekten işe yaradı mı? Buna inanıyor musunuz sorunun çözümünde? Ne dersiniz?
Şimdi gerçekten işe yarayıp yaramadığını söyleyebilmek için bu ayın bir sonunu beklemek lazım. E, tam tüm verileri al, alıp bakmak lazım. Ancak e, şu an e, on iki günlük bir sürece baktığımız zaman işe yarayan durumlar oldu. Çünkü e, mülk sahibi kiracı arasındaki uyuşmazlıkların birçoğunda iki tarafın iletişimsizliği ve haklarını bilmemekten kaynaklı e, uyuşmazlık çok fazla oluyordu ve bunlar da genelde adliyenin e, ekstra bir e, yoğunlaşmasını, e, yani sonucunu bilmemize rağmen e, yine de dava açılan durumlar oluyordu. Arabuluculuk sayesinde aslında mülk sahibi ve kiracı arasında iletişim sağlanmasını e, ve e, hakların, tarafların kendi haklarını ve ne yapması gerektiğini öğrenmesini sağlayacağı için e, birçok e, başvurunun ben olumlu bir şekilde sonuçlanacağını ve arabuluculuk sistemiyle birlikte aslında adliyelerde bir e, iş yükü hafif, iş yükünün hafifletilmesinin sağlanacağını düşünüyorum.
Şimdi o süreci de aslında bir adım adım e, birlikte gidelim isterseniz. E, hem yol gösterici olması açısından da son derece önemli. Ev sahibiyle ilgili e, bir sıkıntı yaşayan kişi veya kiracısıyla ilgili sıkıntı yaşayan bir kişi önce nereye başvuracak? E, ne kadar bir meblağ ödeyecek veya ödemesi gerekecek, yoksa e, olay e, bağlandıktan sonra mı bir ödeme alınıyor? Kimden alınıyor? Adım adım gidelim mi Mustafa Bey?
Tabii ki e, adliyelerde arabuluculuk merkezleri bulunuyor. Bu arabuluculuk merkezlerine taraflardan biri başvuru yapabilir. Yani mülk sahibi veya kiracı, ikisinden biri bir başvuru yapar.
Hı hı.
E, başvurunun akabinde taraflara bir tebligat gider. Burada tabii ki adreslerin doğru olması, tebligatların ulaşması bir e, önem arz eden bir konu. O tebligatlar olduktan sonra arabulucunun belirlediği yerde e, ve belirlediği saatte taraflar buluşur Ve e, karşılıklı bir araya gelirler. Burada e, şunu belirtmem gerekiyor. Arabuluculuk bir, e, daha doğrusu arabulucu bir karar merci değildir. Arabulucu adı üzerinde tarafların kendi aralarında uzlaşmasını sağlayıcı bir e, kişi olarak söyleyeyim. Yani bir mahkeme gibi takdir e, hakkı yoktur arabulucunun. Ancak tarafları gerekli bilgilendirmeleri yaparak, gerekli aydınlatmaları yaparak tarafların e, uzlaşmasını sağlama konusunda fayda sağlar. E, arabuluculuk e, sistemi yapılır ve bu sistem sonucunda, bu, e, bu görüşme sonucunda eğer taraflar anlaşmaya varırsa bunların ücreti karşılıklı olarak, genelde aksi kararlaştırılmadıysa karşılıklı olarak yarı yarıya ödenecek şeklinde belirlenir. Eğer al uzlaşma sağlanmazsa da herhangi bir ücret ödenmiyor. Burada devletin e, arabulucularla ilgili karşıladığı bir ücret var. Bu şekilde sonuçlanıyor. Arabulucu olmadan e, dava açılamıyor. Önce arabuluculuk şartı gerçekleşmesi gerekiyor. Arabuluculuk eğer arabulucu neticesinde taraflar uzlaşamazlarsa ondan sonra dava yoluna gidebilirler.
Şimdi arabuluculuğun bir bağlayıcılığı yok mahkeme açısından dediniz ama son derece de önemli bir şey söylediniz. Arabuluculuk sistemini...
Bağlayıcılığı yok demedim. Çok özür dilerim yanlış anlaşıldıysam.
Aha, yanlış anlaşıldı.
Arabulucunun takdir hakkı yok. Yani burada mal sahibi haklı veya kiracı haklı gibi bir takdir.
Heh,
Şimdi mahkemelerde bu takdir var. Mahkeme şunu diyebilir.
doğru.
Ben burada mülk sahibini haklı buldum ve şunu yapacaksınız diyebilir. Arabulucunun böyle bir takdir yetkisi yok. Arabulucu tarafların uzlaşmasını sağlayıcı bir yol izler sadece. Taraflar iki tarafta evet ben anlaşıyorum, el sıkışıyorum derse arabuluculukta e, olumlu sonuç çıkar.
Hı hı.
Aksi takdirde arabulucu sen haklısın veya sen haksızsın deme gibi bir durumu yok.
Bu peki ne kadarlık bir süreç e, alır? Her iki taraf için de e, son derece önemli. Ne kadar bir e, süreden söz ediyoruz? Yani arabuluculuk sisteminin devreye girip işlemeye başlaması ne kadar bir zaman e, kapsar? Üç aşağı beş yukarı.
E, evet, tabii e, arabuluculuk e, mahkemelerden çok daha iyi. Yani mahkemelerde biz altı ay diyoruz ama bir buçuk iki yıla kadar bile süren birçok e, durum var. Burada e, o yüzden zaten süreç uzuyor. Hem yoğunluk oluyor hem sonuçlanması sürecinde taraflar yıpranıyor. E, arabuluculuk sisteminin ortalama süresi bir ay gibi bir süre. Bunun da aslında bir ay dememin sebebi tebligat sürelerinin ulaşmasından ve bunlarla ilgili kanuni bekleme süreçleri olduğu için bir ay diyorum. E, bir ay gibi kısa bir süre içerisinde arabuluculuk süreci tamamlanıp e, bitiriliyor. Ya olumlu e, yani uzlaşma e, sonucuyla ya da uzlaşmasız bir şekilde sonuçlanıyor. Ama uzlaşıldıysa zaten taraflar süreçlerine devam ediyor. Karşılıklı bir protokol imzalıyorlar uzlaşmalarını e, istinaden e, ve bu şekilde devam ediyor. Eğer uzlaşamazlarsa da uzlaşamadıklarına dair bir protokol imzalıyorlar ve o protokolle birlikte de ardından mahkeme yolunu tutuyorlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Çok önemli bilgileri bizlerle paylaştınız. Ee, sorunu yaşayan birçok insana da yol gösterici olacaktır eminim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Doktor Mustafa Koçak konuğumuzdu. Arabuluculuk sistemini konuştuk. Sistem nasıl işliyor, kimler başvurabiliyor, ne kadar sürede sonuç alınabiliyor ayrıntılarıyla sizlere aktardık.